Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn, cin, uykuda. Yalnız iki yolda şu Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her köşe başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep dikiyor. Gözünü mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek, yumuşak bir kucakta. Ben, bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman, sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta, bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin. Ben gideyim, yol gitsin. İki yanımdan aksın, bir sel gibi fenerler. Tak, tak. Ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın. Verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanı verse gövden taşlara, boydan boya. Alsa buz gibi taşlar, anlamdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya. Ölse kaldırımların, kara sevdalı eşi.